Herkese merhaba arkadaşlar. İş hukuku kapsamında soru çözümlerimize devam ediyoruz hız kesmeden. Hadi bakalım 5. sorumuzda gelsin diyorum. 4857 sayılı İş Kanunu'na göre yeraltı maden işlerinde çalışan işçilerin haftalık çalışma süresi en çok kaç saattir diye bana sormuş. A şıkkı 45 saat, B şıkkı 42 saat, C şıkkı 37,5 saat, D şıkkı 35 saat, E şıkkı da 32,5 saat demiş. Ne yapıyoruz? Tabii ki bilgi veriyoruz. Dedik ki 4857 sayılı İş Kanunu'na göre Türkiye'de maksimum çalışma saati 45 saattir dedik. Ama fakat lakin ancak diyoruz. Yeraltı yani maden ocaklarında çalışan işçilerin maksimum haftalık çalışma saati 37,5 saattir. Ve bu 37,5 saat günlük en fazla 7,5 saat şeklinde olmak zorundadır. Peki şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Neden biz 45 saat çalışıyoruz da yeraltı maden ocaklarında neden 37,5 saat çalışılıyor diyebilirsiniz. Nedenini söylüyorum arkadaşlar. Nedenini bir kere kesinlikle ve kesinlikle bu iş çok ağır bir iştir. Yani her baba yiğidin harcı değil derler ya, işte her baba yiğidin harcı değildir ki bu işte çalışabilsinler. Peki aynı zamanda bitti mi? Hayır. Son derece dedik ki ağır bir iş dedik. Hatta şöyle yazalım. Son derece daha güzel olur. Aynı zamanda bu iş riskli bir iştir. Yani riski çok fazladır. Peki devam ettiğimizde her şeyden de önemlisi gerçekten bu iş sağlığa çok zararlı bir iştir. Hemen dedim ki sağlığa zararlı bir iştir. O yüzden de 37,5 saat olarak ne yapmışlar? Çalışma saatini haftalık olarak ayarlanmış. Peki maden ocaklarında çalışan işçilerin çalışma süresinden sayılan haller nelerdir diye baktığımızda bir kere işçi ne yapacak? Baretini takacak. Yer altına inmek için öncelikle asansöre binecek. Yerin bilmem kaç metre altına ulaşacak arkadaşlar. Tabii ki güvenlik elbiselerini falan da giyecek. Yerin bilmem kaç metre altına geçecek. Daha sonrasında da galerilere ulaşma. Ne demek istedin hocam? Demek istiyor ki burada maden ocaklarında yer altına indikten sonra, yani işçi asansöre bindi, aşağıya indi, baretini taktı, tüm güvenlik Önlemlerini aldı, aşağıya indi asansörle. Maden ocaklarında yer altına indikten sonra çalışılacak, yani işçi nerede çalışacaksa asıl noktaya doğru yürüyerek veya araçlarla ilerleme anlamına gelir galerilere ulaşma kelimesi. Peki devam ettiğimizde tekrar aynı zamanda işçi işini bitirip yukarı çıkarken de, yani asansörde geçen süreler, o yürüme noktası ya da araçlarla ilerleme noktası yine bu günlük 7,5 saatten sayılıyor mu? Evet, sayılıyor. Aynı zamanda bir de güvenlik kontrolleri, sağlık kontrolleri de yine arkadaşlar tekrar ediyorum çalışma süresinden sayılan haller olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hemen yukarı çıkıyorum ve şıklara baktığımızda ne demişti bana? Yeraltı maden işlerinde haftalık en çok kaç saat çalışılır demişti. Direkt zaten ne diyor? Ben buradayım, beni işaretle diyor. Demek ki C şıkkıymış sorumuzun cevabı. Peki arkadaşlar 5. soruyu da bitirdik. 6. soruda böyle ihtişamlı bir şekilde, heyecanlı bir şekilde sizleri bekliyorum. Hadi hemen gelin diyorum. Hoşça kalın.